Hello, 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 hello. Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisanur Taç. Bugün sizinle ne yapacağız? Ben sizlere çizdiğim kendi resimlerimi göstereceğim. Bunları ben kendim çizdim, göstereceğim resimleri. Başka kimse, hiç kimse çizmedi. Sadece ben çizdim bu resimleri. Az sonra göstereceğim resimleri arkadaşlar. Ve ben bu resmi neden çizdim, onu da söyleyeceğim. Bu arada beğeniler çok düştü. Lütfen videoyu beğenip abone olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan önce abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ben şöyle küçük bir dosyaya koydum. Arkasını göstermeyeyim çünkü resimlerimi gösterirken arkasında bir resim var. O da görünecek. Şimdi bir tane resim seçeyim buradan. Seçtim. Evet, bu. Bu tam bir resim sayılmaz. Burada size ön kameradan gösterdiğim için ters görünebilir. Burada N harfi yazıyor. Ben bunu normalde canım sıkıldı. O yüzden çizdim. Ben genelde canım sıkıldığında resim çizerim ve öğretmenim ödev verdiği zaman falan çizerim. Evet, bu böyle bir resim işte. Böyle kurşun kalem ile böyle etrafını boyadım. Sonra buraya da silgiyle N harfini oluşturdum. İşte böyle bir resim. Arkasında da hiçbir şey yok. Bomboş. Evet, geldik bir sonraki resmimize. Bu. Bir de bunu çizdim. Ters görünüyor yazılar size. Ben böyle bunu kendi doğum günü resmimi hazırladım. Aslında doğum günüm değildi. Yine bir misafirler gelmişti bizim evimize. Benim de çok canım sıkıldı. Yine aynı böyle bir resim çizdim. Bakın. Böyle. Ben kendi doğum günüm için çizdim. İşte bu annem, babam, ben. Masalar falan var işte. Yazılar, süslemeler, işte bir şeyler. Evet. Bir sonraki üçüncü resmimize geçelim. Bu. Bunu neden çizdim? Arkadaşlar hemen söyleyeyim. Ben bunda büyük bir kafa çizmeye çalıştım ve kafa olmadı. Bu sefer de arkadaşım vardı o zaman yanımda. Dedi ki ben çöpe atacaktım. Sil, atma dedi. Sonra böyle bunu böyleydi. Aslında biz bunu böyle ters çevirdik. Bunu da çizdik. Böyle bir armut haline geldi bu. Ben burada kafa çizmeye çalıştım. Fakat armut şekline geldi ve ben de armut yaptım. Böyle kenarlarında gölgelendirme çalışmaları yaptım. İşte böyle yaprağı var. Böyle bir resim.
Evet. Bu tam resim sayılmaz yani, bu geleceğimiz resim bu. Çok hafif çizdim. Çok hafif bir ev çizdim burada. Arkası bomboş işte. Evet, böyle bir ev. Yakınlaştırınca görüyorsunuz biraz diye düşünüyorum ama. Evet, geldik buna. Bu resimde ne yapmak istedim? Daha kolay, daha basit resimler yapmak istedim. Onda da internetten, YouTube'dan kolay resim çizimi yazdım ve çıktı. Ayrı ayrı videoları vardı bu üçünün. Ben de buldum bunları, çizdim. Bakın burada iki tane kuş var. Burada bir tane mektup var. Burada da bir tane dondurma var. İşte böyle bir resim. Böyle. Evet, geldik bir sonraki resmimize. Hemen. Bu resmi de ben çizdim. Gösterdiğim tüm resimleri ben çizdim. Evet, nasıl yaptım onu da çok hafif bir anlatma yapayım. Bu arada buralarda hafif mavilikler var. Gökyüzü burası. Ben bu resmi arkadaşım yaparken görmüştüm ve çok beğenmiştim. Ben de yapayım dedim. Böyle oldu. Kızlar böyle deniz manzarası var. Burada denize bakıyorlar. Burada taşlar var. Arkadaşlar ben burada gölgelendirme yaptım. Zorlandım o gölgelendirmeyi yaparken ama kolay bir resimdi. Bakın böyle. Hafif mavilik var. Böyle bir resim. Videoyu durdurup daha iyi, iyi bakabilirsiniz. Böyle. Şimdi geldik. Benim öyle çok aşırı fazla resmim yok. Yani genellikle dediğim gibi canım sıkıldığında falan yapıyorum. Boş bir kağıt buldum. Çok güzel. Bravo. Geldik bu resmimize. Ben bu resmimi çok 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 seviyorum. Evet, göstereyim. Bu da perspektif konusu resmi. Perspektif görüyorsunuz. Yol böyle uzuyor gibi, evlerde küçülüyor gide gide görüyorsunuz. Dağlar falan, gökyüzü, bulutlar. Aslında ben bu resmi yaparken zorlandım biraz. Siz de zorlanırsınız. Öğretmen bu resmimi çizmemin sebebi, öğretmen bir ödev vermişti. O zaman perspektif konusundaydık arkadaşlar.
Perspektif konusunda olduğumuz için öğretmen böyle bir resim çizmemizi istedi perspektif konusu. İsterseniz internetten bakarak da yapabilirsiniz dedi. Ben internetten buldum, yaptım baka baka. Aslında adam böyle bunu çarpı işaretinden yaptı. Sildi, yazdı, sildi, yazdı, sildi, yazdı. Yanlış yapmakla değil resmi. Resimde adam yaparken hiç yanlış yapmadı aslında. Bakın böyle yakından göstereyim. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Böyle bir resim. Ben bunu çok seviyorum. O resmini. Şimdi gösteriyorum. Bu da sonuncu resmim. Tonlama konusu koyudan açığa doğru. Bu da koyudan açığa doğru. Koyudan açığa doğru. Bu size açıktan koyuya doğru görünebilir. Çünkü selfie modu olduğu için ön kameradan. Arkadaşlar şimdi bakın böyle. Bunu tamamlamadım aslında. Bir iki renk daha ekleyip tamamlayacağım. Bu da tonlama resmim. Arkadaşlar ödevim bu. Bu haftaki konunun ödeviydi. Bu öğretmen istedi. Ben de yapıyorum. İnternetten bakmadım. Öğretmenimiz göstermişti. İşte yaptım böyle. İşte söylemiştim. Bu kadar resmim var. Ben arkadaşlar şimdi bu tüm resimlerimi dosyasına koyup geliyorum. Bu arada arkadaşlar resimlerimi ben böyle bir dosyaya koyuyorum. Hemen resimlerimi koyup geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet, dosyama koydum resimlerimi. Arkadaşlar dediğim gibi genellikle ben canım sıkıldığında veya öğretmen ödev verdiği zaman resim çiziyorum arkadaşlar. Böyle. Yani en güzel resimleri ben çiziyorum diyemem. Çünkü benden daha güzel resimler çizenler de olabilir arkadaşlar. Yani oluyor da internetten bakıyorum hep. Ay bu çok güzel diyorum, çizmeye çalışıyorum, çizemiyorum. En sonunda sinirleniyorum, kağıdı yırtıp atıyorum yani o kadar. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu arada şu an videoda izlediğiniz en sevdiğiniz resimleri yorumlara da bırakabilirsiniz. Bu arada yorumlar kapalı olabilir. Yorumları ben kapatmıyorum. YouTube kapatıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın yani bunun için. Beğenilerimiz, abonelerimiz çok düştü bu aralar. Beğenip abone olup yorum atabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.